Modern futbolun mucidi ve katili. Bir insan hayal edin, fikirleriyle kendisinden 40 yıl sonra gelenlere bile ilham olsun. Bir spor branşının tarihini yeniden yazsın. Ama sportif kimliğe bir o kadar zıt bir hayat yaşasın. Dostoyevski'nin "Hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık" aforizmasının futboldaki karşılığı. O isim Johan Cruyff. Johan 1947 yılında Amsterdam'da doğdu. Doğduğu ev Ajax'ın stadına sadece 5 dakikalık yürüme mesafesindeydi. Tarihini baştan yazacağı spora ilk adımlarını henüz 10 yaşındayken bu kulüpte attı. 12 yaşına geldiğinde hayat ona ilk darbesini vurmuştu. İlk idolü olan babasını kaybetti minik Johan. Bu durum hayatta kontrol edemeyeceği olayların olduğunu sert bir şekilde yüzüne vurdu. O an neler hissetti bilinmez ancak bu onun aykırı ve takıntı derecesinde kontrolcü kişiliğinin ilk yapı taşı olmuştu. Hep 45 yaşımda tıpkı babam gibi öleceğimi düşünüyordum demişti Cruyff. Fakat kader onun için daha özgün bir senaryo hazırlamıştı. 15 yaşına geldiğinde tek odağı futbol olmuştu. Örnek aldığı büyük efsane Faas Wilkes gibi kaleye çabuk giden, dribling yaparak savunmayı delip geçen bir futbolcu olmak istiyordu. Olacaktı da. Ajax A takımıyla ilk resmi maçına 17 yaşındayken çıktı. Sahaya adımını attı ve tarih yazılmaya başladı. O sanki ilk maçına çıkmış bacakları titreyen tıfıl bir çocuk değildi. Takımın zor anlarda ayağına baktığı bir maestro özgüveniyle oynuyordu. O maçı Cruyff'un ilk antrenörü Vic Buckingham şöyle anlatıyor. Sadece 17 yaşındaydı takımıyla ilk kez süre aldığında. Ve o gün bile kendisinden 10 yaş büyük oyunculara direktif veriyordu. Hayır, biraz daha sola gel. Evet, orada pozisyon almalısın. Sen biz ayak yaparken sağ kanattan koşu atmalısın gibi şeyler. Ve takım onun söylediklerini yapıyordu. Çünkü haklıydı. Cruyff bu çelimsiz vücudu, kıvrak çalımları ve patlayıcı hızı nedeniyle çok geçmeden Sarı Fare lakabını almıştı. Belki de tarihin gördüğü ilk komple futbolcuydu o. O gelene kadar orta saha futbolcuları sadece pas dağıtır, kanat oyuncuları çalım ve hızlarıyla ön plana çıkar, forvet oyuncuları ise ceza sahası çevresinde dolanarak gol kovalarlardı. Cruyff'ta ise bunların hepsi vardı. Ajax'la 1965 ve 1973 yılları arasında üst üste 6 kez şampiyonluk yaşadı. 1973'te Barcelona'ya 2 milyon dolar karşılığında transfer oldu. Bu o dönem için rekor bir bonservisti. Katalan ekibi bu büyük transferin karşılığını aldı. Cruyff'la birlikte Barcelona 14 yıl aradan sonra şampiyon oldu. Sarı Fare, modern şehir planlamasının kurucusu kabul edilen Ildefons Cerda tarafından tasarlanan, yapımı 141 yıldır devam eden ünlü katedral La Sagrada Familia'nın bulunduğu, elinizi nereye atsanız altından sanat fışkıran bu şehrin insanlarını bile kendine aşık etmişti. Ben de bir futbol sanatçısıyım diyordu adeta. 1974 Dünya Kupası hem Cruyff'un hem de Rinus Michels'in efsane Hollanda takımının dünyaya kendini gösterdiği turnuvaydı.
Total futbol denilen deli bal ilk defa bu turnuvada seyircilerin ağzına çalınmıştı. Hollanda takımı o güne kadar hiç görülmemiş bir oyun oynuyordu. Takım baştan sona bir bütün olarak hareket ediyor, savunmayı, hücumu ve presi bir arada yapıyordu. Gerekirse stoperler bile orta sahaya kadar prese geliyor, rakip ofsayt tuzağına düşürülüyordu. O dönemde ofsayt kuralı savunma yapanın lehineydi. Çünkü rakip hücumcular savunmacılarla aynı hizada olsalar bile ofsayt sayılıyordu. Hollanda bunu çok iyi kullandı. Cruyff ise bu oyunun merkeziydi. Sahte 9 rolüyle sahanın her yerini geziyor, driblingle veya kilit paslarla rakip savunmaları deliyordu. O dönemde Brezilya formasını giyen Tele Santana, 1974'teki Hollanda karşısında oynamak inanılmaz bir deneyimdi diyordu. Cruyff'u sağ çizgiye yakınken yakalıyordum ama bakıyordum ki bir pozisyon sonra bu kez sol tarafa geçmiş. Aynı şey Neeskens için de geçerliydi. Rakipteki her oyuncu kontrol edilemez düzeydeydi. İşte tam da bu günlerde lügatımıza Cruyff Turn olarak geçen hareketi soktu Johan. Minimal düzeyde futbolda yaptığı ilk yenilikti bu. Daha önce böyle bir hareket görmeyen tüm defans oyuncuları onun karşısında far gören tavşan gibi kilitleniyordu. O çalımın üst düzey futboldaki ilk kurbanı İsveçli savunmacı Jan Olsson'du. Olsson o çalımı şöyle anlatıyordu. Sağ tarafımdan geçecek sandım ve onu bir anda arkamda gördüm. Olağanüstüydü. Rezil olduğumu düşünmüyorum çünkü kim olsa o tuzağa düşerdi. Çok zekiydi. Cruyff 1978 Dünya Kupası'ndan önce milli takımdan emekli oldu. Fizik olarak da kendisini çok fazla hazır hissetmiyordu. Yıllar sonra yaptığı röportajda bunu doğruladı. Bir Dünya Kupası'nda yer alacaksanız %200'le hazır olmalısınız. Ben öyle değildim. Ayrıca hayatta daha önemli şeyler de var. Bu son cümlesi onun hayata bakışının bir özeti gibiydi. Kafaya taktığı şey için delicesine odaklanır, her ihtimali denemeden rahat etmezdi. Ancak zamanı geldiğinde işleri oluruna bırakmayı da bilirdi. Ya da belki sadece hevesi kaçardı, kim bilir. Barcelona'da 5 yıl geçirdikten sonra Amerika'da top koşturdu. Kısa bir Levante macerasından sonra doğduğu kulübüne Ajax'a geri döndü. Son sezonunu Feyenoord'da geçirdikten sonra 37 yaşında futbolu bıraktı. Emekli oluşunu yine kendine özgü zekice ve esprili bir dille açıklıyordu Cruyff. Doktorlar sigara içmeye devam edersem artık futbol oynayamayacağımı söylediler. Ben de futbolu bıraktım. Ayrıca Cruyff'un futbolculuk döneminde ilginç bir İstanbul anısı vardır. 1968 yılında Ajax, Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Fenerbahçe ile eşleşmişti. İstanbul'daki maç İnönü'de, yani o zamanki adıyla Mithat Paşa Stadı'nda oynanacaktı. Yağmurlu bir gündü. Beşiktaş'taki sahil yolu her zamanki gibi trafikten kapalıydı. Ayrıca Ajax takım otobüsünün bulunduğu yerden biraz uzakta ufak bir kaza da yaşanmıştı. Cruyff ve arkadaşları kazanın kahramanlarına maça yetişmemiz lazım, şöyle biraz kenara çekseniz ne güzel olur gibisinden telkinlerde bulundu. İstanbullu vatandaşımız ise Ajax falan tanımam, tutanak tutulana kadar marşa basmam deyince iş Cruyff ve arkadaşlarına kalır. Arabaya el atarak trafiğin açılması için biraz kenara iterler.
Hep 14 numaralı formayı giymeyi tercih etti. Sebebi tam olarak bilinmese de söylentiye göre Cruyff Ajax'ta parladıktan sonra bir sakatlık geçiriyor. İyileşip takıma döndüğünde 9 numaralı formasını Mühre'nin giydiğini görünce 14 numarayla çıkıyor sahaya. Böylece yıldız futbolcuların 1'den 11'e kadar olan rakamlar dışında da bir rakam seçebilmesi trendini başlatan isim oluyor. Ayrıca birlikte oyna, çalışkan ol, öğren gibi kendisine has 14 basit futbol kuralı belirledi. Türk futboluna gelmiş en büyük futbolculardan olan George Hagi ile ilgili ünlü bir söz, sağ ayağına 500 sayfa roman yazılır, son satırına da solaktı diye eklenir der. Futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlüğe başlayan Cruyff'un antrenör kariyerini anlatmaya bu aforizmayla başlamak en doğrusu olacaktır. Çünkü böylesi bir futbol efsanesi olmasına rağmen bugün onu anmamızın sebebi futbolculuğu değil, teknik direktör olarak yaptıkları. Yeni yolculuğuna ilk olarak futbola ilk adımını attığı Ajax'ta başladı ve sonra da Barcelona'nın başına geçti. Kazandırdığı başarılar bir yana her iki kulübü ideolojik anlamda birleştiren bir projenin sahibiydi. Bugün hala Ajax Akademisi, La Masia, Barcelona kültürü, tiki taka gibi tabirlerden bahsettiğimizde kafamızda bir resim oluşuyorsa bu Cruyff'un vizyonudur. Barcelona altyapısında yıllarca görev alan Pep Segura, Cruyff'un kulüp yapısına dokunuşlarını şöyle anlatıyor. Bu kulüpte en temelinden en tepesine kadar bir felsefe oluşturdu. Her şeyi başlatan Cruyff, kulübün en etkili figürü oldu. Hepimiz belirli şeyler yapma yeteneğine sahibiz. Ama Cruyff'un yaptığı gibi sıfırdan bir şey inşa edemezdim. Ondan birçok şey öğrendim. Cruyff'un dokunuşu olmadan şu anki Barcelona'yı hayal bile edemiyorum. Cruyff, hocası Rinus Michels'in ortaya attığı teoriyi adeta akademik bir makaleye çevirmiş ve reçeteye dökmüştü. 74 model Hollanda'nın oynadığı oyun heyecan verici olsa da belli bir plan çerçevesinde olmaktan çok uzak ve sürdürülebilirliği az bir yapıdaydı. Özellikle yeni offside ve geri pas kural değişiklikleriyle bu oyunun oynanması daha da zorlaştı. Cruyff bu felsefenin yapı taşlarını aldı ve üzerine modern futbolu inşa etti. İlk yaptığı iş altyapı ve zemin düzenlemesiydi. İyi futbol, iyi zeminde oynanır mottosuyla altyapı ve antrenman tesislerini revize etti. Sonrasında bir oyun şablonu belirledi ve tüm altyapı takımlarının A takımla aynı düzende oynamasını sağladı. Böylece altyapıdan gelen çocuklar A takıma çıktığında uyum sıkıntısı yaşamayacaktı. Daha sonra bu düzenin üzerine offside tuzağı, forvet ve defans oyuncuları arasındaki mesafeyi kısaltma, her oyuncu için geçerli olan kontrol pas oyunu ve topu 7 saniyeden önce kazanma gibi prensipleri inşa etmişti. Ona göre pahalı takım diye bir şey yoktu. Para dolu bir çantanın gol attığını hiç görmedim demişti bir röportajında. O, futbolun bir takım oyunu olduğuna inanıyordu. Ve en güzel gol boş kaleye atılan goldür. Futbol basittir, zor olan basit oynamaktır sözleriyle bu anlayışını açıklıyordu. Barcelona'da kurduğu düzenle 8 yılda bir Copa del Rey, 3 La Liga, bir UEFA Kupa Galipleri Kupası, bir UEFA Şampiyonlar Ligi ve bir UEFA Süper Kupası kazandı. Fakat bu deli dailik durumu ve üst üste gelen başarılar bazen çok uç şeyler denemesini de sağlıyordu. Bir gün kalecilerin ayak kalitesinden memnun olmayan Cruyff, kalecinin ilk hücum oyuncusu olduğunu düşünüyordu Ve pas oyununa onun da eklenmesi gerektiğini, bu şekilde her koşulda rakipten bir fazla olacaklarını düşünüyordu. Bu nedenle kalede orta sahadan bir oyuncu oynatmayı düşündü. Fakat rakibe saygısızlık olacağı gerekçesiyle yardımcıları tarafından bu fikirden vazgeçirildi. Sanki futboldan çok kafasında bir satranç ya da bridge oynuyor gibiydi. Ve bu yaptıklarıyla oyunu değiştirdi. Kalıcı olarak. İlk etapta Frank Rijkaard ve Pep Guardiola gibi onun felsefesini devam ettiren, topa %60 ve üzeri sahip olan takımları izlemek rüya gibiydi. Üst üste hücum geliştiren, atak sürekliliğine sahip ve her maçta 3 ve üzeri gol atan takımları görmek izleyenleri büyülüyordu. 2009-2012 Barcelona'sıyla bu durum zirve yapmıştı. Rakipler maça çıkmadan kaybettiğini biliyordu. Birçok kesime göre o Barcelona hala gelmiş geçmiş en iyi takım olarak kabul edilir. Fakat her güzel şeyin bir sonu vardı ve bu gerçek olamayacak kadar güzel rüyanın da bir sonu olmalıydı. Bu futbol anlayışına karşı cevap verecek yeterli kalitesi olmayan takımların hepsi Mourinho'nun ünlü Park the Bus sistemini kullanmaya başlamıştı ve bu tek taraflı oynanan, izlemesi çok keyifsiz maçlara sebep oluyordu. İnsanlar artık Barcelona futbolunu eskisi gibi heyecan verici bulmuyordu. Fakat futbol bir tez ve antitez oyunudur ve nereye bakacağınızı bilirseniz her şeyin bir çözümü vardır. İlk başkaldırı ise Almanya'dan geldi. O tarihlerde Bundesliga'da orta sınıf takımlarda antrenörlük yapan kirli sakallı, kemik gözlüklü bir Alman nereye bakacağını biliyordu. Akrep için üretilen panzehirin yine aynı akrebin zehrinden yapıldığı gibi Cruyff patentli bu oyunun yine onun öğretisiyle yıkılacağını bilecek kadar bilge biriydi. Barcelona'nın ünlü 7 saniye altında topu kazanma prensibini aldı ve direkt hücumla harmanlayarak Gegenpress futbolunu inşa etti. Bu yeni bir devrimdi. O isim şu an herkesin bildiği Jürgen Klopp. Ve tesadüf odur ki bu iki benzer ama bir o kadar zıt kutbun en büyük temsilcileri yıllarca aynı ligde rakip takımlarda hocalık yaparak birbirlerini inanılmaz bir seviyeye çektiler. Buraya kadar olan kısım modern futbolun ortaya çıkışı ve günümüze kadar geldiği süreci içeriyordu. Bundan sonraki kısım ise muhtemelen Pep, Jürgen ve hatta belki de Cruyff'un bile aklına gelmeyen futbolun çöküş süreciyle ilgili olacak. Futbol, önemsiz şeylerin en önemlisidir der Milan'ın altın döneminin mimarı Arrigo Sacchi. Bunun sebebi futbolun tarih boyunca kitleleri etkileyen en büyük unsurlardan biri olmasıdır. Savaş yıllarında ülkeler arasındaki rekabet ilk olarak futbol aracılığıyla medeni seviyeye çekilmiştir. Dünyadaki pek çok eylem futbol aracılığıyla duyurulmuş veya durdurulmuştur. Bu nedenle bu oyun insan faktöründen ayrı yorumlanamaz. Brezilya'da özel yeteneği olan çocuklar için cingası var tabiri kullanılır. Ginga, stil ve tempoyu ayarlamak adına müzik eşliğinde yapılan temel bir capoeira hareketidir. Hipnotize eder, canlıdır, yanıltıcıdır, zariftir ama bir o kadar da güçlüdür. Bu tam olarak Brezilya'nın Joga Bonito yani güzel oyun olarak adlandırılan futbolunun özeti gibidir. Her ülke futbolunu kendi kültürel ögelerine göre yorumlar ve bu farklılıklar bizim futbolu izlememiz için gerekli olan şartı sağlar: tutku.
Fakat Cruyff'un temelini attığı, Klopp ve Guardiola'nın arşa çıkardığı bu oyun tutkusunu kaybetmek üzere. İlk bakışta kulağa hoş gelen ve futbolun şifresini çözdüğü düşünülen topa sahip olma, koşu mesafesi, XG beklentisi, goal zone ya da half space gibi tabirlerle futbol yeşil sahalardan çıkıp bilgisayarlara girdi. Gelişen teknolojiyle birlikte neredeyse her rakibin birbirini analiz ederek maçlara hazırlanması, oynamaktan önce oynatmamak üzerine bir oyun geliştirdi. Ve size ilk başta bahsettiğim A takımla aynı sistemde oynayan altyapı takımları ya da kontrol pas sistemi gibi taktikler günümüzde Ronaldinho, Neymar, Quaresma gibi futbolcuların yetişmesini imkansız hale getirdi. Eski futbolcu Mehmet Güven bir röportajında altyapıda hocalarım çalım deneyince kızardı. Topu al ve yanındakine ver derlerdi hep. Ben de bu nedenle düz futbolcu oldum diyerek ironik bir dille bu yapıyı eleştirmişti. Bugün futbolun geldiği noktada yıldız oyuncu dendiğinde akla gelen herhangi bir isimden yüksek kondisyona sahip atlet sporcular olmaları, boş alanlara koşu göstermeleri ve defansa yardım etmeleri bekleniyor. Alex, Maradona, Sergen Yalçın gibi futbolcuların günümüz futbolunda yeri yok. Bu nedenle kanat oyuncularının bekin üzerine gidip ekarte etmeye çalışmaları yerine topa basıp bekin desteğe gelmesini bekleme ya da geri pas atma gibi sekanslarını çok fazla görüyoruz. Eskiden neredeyse her takımda 1-2 yıldız futbolcu varken şimdi en büyük takımlarda bile sadece o oynuyor diye izlenecek futbolcu kalmadı. Nike'ın 2014 Dünya Kupası için hazırladığı The Last Game animasyonunu hepiniz hatırlarsınız. Bilmeyenler için özetlemek gerekirse minimum risk oranıyla oynayan cyborglar yıldız futbolcuların yerini alıyor ve futbol tüm ışıltısını kaybederek sıkıcı bir oyuna dönüşüyordu. Şu anda tam olarak bu distopik senaryoya doğru ilerliyoruz. Futbolu sadece daha zevkli hale getirmek için uğraşan büyük futbol filozofu Cruyff ve onun paltosundan çıkan Klopp, Guardiola gibi isimlerin futbolu bu şekilde bitirme noktasına getirmeleri sizce de çok ironik değil mi? Yorumlarda fikrinizi belirtmeniz bizim için önemli. Bu tarz futbol tarihini yorumladığımız serilerin devamının gelmesi için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Futbolla kalın.